Tabii ben her şeyden önce bir hukukçuyum. Dolayısıyla sürecin bir hukuk süreç olmadığını en iyi bilenlerdenim. Dolayısıyla hani bu süreç ne kadar hukuki ne kadar değil falan bunları tartışmanın bir anlamı yok. Siyasi bir darbe tanımı kullanılıyor genel başkan tarafından. Üzülerek söylüyorum ama genel başkan bu konuda haklı. Ve bu tiyatroyu biz daha önce de yaşadık. İşte FETÖ zamanında yaşadık.
Balyoz, Ergenekon davası.
Ergenekon, Balyoz, Sarı Kız, Ayışığı, o kadar işte milletvekiliyken onları izledik.
Kumpas.
Aynı şeyleri o zaman yaşadık. Bu yaşattıklarını bize yaşatanlar geçmişte benzerlerini yaşadılar. Yani keşke bugün burada bu toplantı olmasaydı. Yani utanç duyuyorum ben, Türkiye'deki demokrasi açısından utanç duyuyorum. Yani Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı'nı ipe sapa gelmez 3-4 tane gizli tanık ki gerçekten bunlar kim o da belli değil. Gerçekten böyle tanık var mı o bile belli değil bana göre.
O kadar şaibeli diyorsunuz.
Onlarla o kadar şaibeli bir süreç, açık olarak söyleyeyim. Dünyaya rezil oluyoruz. İleride çocuklarımız, sorunlarımız bize bu süreçleri sorduğunda ne cevap vereceğiz bilemiyorum. İşte bunlar, bugün bunları yapanlar geçmişte o zamanki ortakları FETÖ'cüler için millet bizi affetsin kandırıldık dediler. Yine mi diyecekler, yine mi top birilerine atacaklar? Bakacağız ama umuyorum hukuk önünde bu yaptıkları yanlarına kar kalmaz.